Taşacak Bu Deniz dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Adil konağın içinde Esme'nin olduğunu öğrenecek ve Gezeplerle birlikte konağı arayacaktır. Adil ismi gördüğü gibi kucağına alacak ve hemen hastaneye yetiştireceklerdir. Esme kazayı hafif bir şekilde atlatacak ve pek de bir sorunu olmayacaktır. Adil İso'yu da esir tutacak ve Şerife ona getirmeyene kadar İso'yu onlara vermeyeceğini ve onu Şerif'in yerini söylemelerini söyleyecektir. İlme de Şerif tarafından bayıltılacak ve bir eve kilitlenecektir. Bunun ardından gezip kardeşini arayacak ve onu en kısa zamanda bulacaktır. İğne olan biteni anlatacak ve D N A testinde oynama yaptığını, aynı zamanda da telefonları Şerif'e götüren kişinin kendisi olduğunu itiraf edecektir. Şerif Esme ile Ele niye araba kazası planlayarak Esme'yi arabanın içinden alacak ve bunun ardından Adile ismi kaçırdığını ve biraz da onu aramasını söyleyecektir. Gökhan Şerif'e yardım ederek Esme'yi arabanın içinden çıkaracak ve kendi arabasına koyup onu başka bir yere götürecektir. Taşacak Bu Deniz dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.